Dolar on sekiz liraya kadar yükseldi. Dövizdeki yükselişle beraber enflasyon da tavan yaptı. Hükümet enflasyon sorununun yıl başında düzeleceğini savunuyor. Dövizdeki yükseliş devam ettiği sürece enflasyonun nasıl düşeceği merak konusu olurken, dolara dair bomba bir tahmin geldi. Yazar Engin Avcı, katıldığı bir yayında, doların geleceğine dair gündem olan sözler sarf etti. Doların on liranın altına düşeceğini söyleyen Avcı şu ifadeleri kullandı. Prens Selman, Rus oligarklar ve Bayeliler Türkiye'den hamilik yapmalarını istiyor. Halen söylemimin arkasındayım. Benim tahminim altı ila sekiz arasındadır. on liranın altına düşecek. Benim yıl sonu hedefim on liranın altına düşecektir. Geçen ne oldu? Altın için korkmasınlar. Altın değerini hiçbir zaman kaybetmez. Siz Avcı'nın bu sözleri hakkında ne düşünüyorsunuz? Sizce dolar düşer mi? Lütfen yorumunuzu belirtin, kanalıma abone olun ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Sağlıcakla.